Olcay Aydilek, yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Yılın ilk büyük ihalesi, dudak uçuklatan borçta tahsilat zamanı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, E P D K, iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında önemli bir karar aldı. Kurum, Yalova, Tekirdağ, Çorlu ve Bursa İnegöl'ün şehir içi doğal gaz dağıtımı yapan Armagaz, Çordaş ve İngaz'a kayyum atadı. Söz konusu dağıtım şirketlerinin yönetim kurulları hızla değiştirildi. Yerlerine yeni atamalar yapıldı. E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz, konuyla ilgili yaptığı açıklamada ilgili şirketlerin hizmet kalitesi ve arz güvenliği konularında sınıfta kaldığını belirtti. Yılmaz, vatandaşlarımıza en kaliteli hizmeti sunmak ve BOTAŞ'a yönelik mali yükümlülüklerini eksiksiz yerine getirmek bu şirketlerin en temel sorumluluğudur, dedi. Yılmaz'ın işaret ettiği ancak açmadığı kayyum gerekçesi bir süre sonra ortaya çıktı. Armagaz, Çordaş ve İngaz'ın BOTAŞ'a, diğer bir deyişle devlete bir milyar iki yüz elli milyon T L'yi aşkın borcu olduğu saptandı. Şirketler BOTAŞ'tan aldıkları doğalgazı abonelerine sattı. Abonelerden doğalgaz paraları tahsil edildi ancak BOTAŞ'a borcunu ödemedi. Borç tutarı bir milyar iki yüz elli milyon T L'yi gördü. E P D K harekete geçti. Armagaz, Çordaş ve İngaz'ın yönetimlerini değiştirdi. Bu şirketleri dört aydır kayyum yönetiyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu dün haftalık olağan toplantısını yaptı. Toplantıda Armagaz, Çordaş ve İngaz'ın varlıkları ve şehir içi gaz dağıtım ağının satışı konusu da gündeme geldi. Kurul, anılan bölgelerin ve varlıkların satışı için ihale alanına çıkılmasını kararlaştırdı. İhale birkaç gün içinde kamuoyuna duyurulacak. Alıcı şirketler bu varlıkları devralacak. Lisansta öngörülen sürede söz konusu bölgelerde gaz dağıtım hizmeti sunacaklar. E P D K'nın kayyum atadığı üç şehir içi gaz dağıtım şirketi Yalova, Çorlu ve İnegöl'de toplam dört yüz yirmi beş bin aboneye yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin vatandaşa hizmet sunuyordu. Patronlar bu bölgeleri ve ihaleyi yakın markaja aldı. Sektör kaynakları Türkiye'nin önde gelen şehir içi gaz dağıtım şirketlerini de kontrol eden Kazancı Holding, Torunlar, Ahlatçı ve Palmet'in ihaleyle yakından ilgilendiğini söyledi. Peki yeni yılın ilk büyük ihalesi ne zaman yapılacak? İhalenin en geç Şubat ayının ikinci yarısında yapılması bekleniyor. İhalede oluşacak fiyat çok önemli. Çünkü bu satıştan elde edilecek gelirin Armagaz, Çordaş ve İngaz'ın BOTAŞ'a olan doğalgaz borçlarının kapatılması için kullanılacağı ifade ediliyor. Tahsilat için kronometre çalışmaya başladı. Olcay Aydilek.